Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batu, bugün sizlerle birlikte neydi? Melon Playground'da karakterleri savaştıracağız. Bakalım hangileri daha güçlü, hangileri daha güçsüz. Ve modlu karakterler de var. O halde videomuza geçelim. Durun durun. Adını bilmediğim robot. versus Apple'ın robotu. Bunlar ne ya? Neyse. Savaş başlasın. Oh. Adını bilmediğim robot çok güçlü çıktı. Ve Apple'ın robotunu alt etti. Ve şu anki şampiyonumuz şampiyonumuz ne ya? Şu anki şampiyon şampiyonumuz adını bilmediğim robot. Ve sırada kaslı melon var. Robota karşı bir insanın ay robota karşı bir insanın hiçbir şansı yok. O halde savaş başlasın. Adam kendi kendini öldürdü. Ve kaslı melon şu anda uçuyor. Uçuyor, uçuyor. Yere çakılıyor, çakıldı. Oh. Adını bilmediğim robotun nesi koptu, bir yeri koptu ama hala yaşıyor. Kazanımız, kazandım, kazananımız, şampiyonumuz, ismini bilmediğim robot. Ve sırada Doors karakterlerinden figür var. O halde ise savaş başlasın. Figür yener ya.
Hadi figür hadi, ben seni tutuyorum. Adamın kafası yok oldu. Ve kazanan yine ismini bilmediğim robot. Evet, sırada canavar melon var. Bu arada arkadaşlar ben tur bir, tur iki diye yazılar koyarım. Orada işte savaş başlasın. Bu sefer ilk önce adını bilmediğim robot başlangıç yaptı. Canavar melona bir şey olmamış gibi gözüküyor. Vay canına. İlk defa birisi ismini bilmediğim robotu bu kadar iyi karşılayabildi. <laughs> İlk defa birisi bu robotu bu kadar iyi karşılayabildi derken ee, canavar melonun eli yok oldu. İsmini bilmediğim robotun bacağı koptu. Ve şu anda canavar melon sela oldu. Allah'ına kavuştu. Cennete mi gitti cehenneme mi kimse bilmiyor. Evet, yine ismini bilmediğim robot, robot kazandı. Yeter artık. Başka birisi kazansın. Hmm. Madem öyle ismini bilmediğim robot, ben de karşına Huggy Wuggy'yi koyarım. Hadi bakayım. Savaş başlasın. Evet, Huggy Wuggy'nin ne kadar güçlü oldu belli oldu. Şu anda ismini bilmediğim robot yere düştü. Etki göstermiyor. Huggy Wuggy sanırım yenecek. Hiç bilmiyor. Huggy Wuggy hala yaşıyor ama sanırım ismini bilmediğim robot öldü. Şampiyon Huggy Wuggy. Şimdi ise Huggy Wuggy ve Kissy Missy var. Ya bu ne ya? Bakalım Huggy Wuggy sevgilisini.
Öl- öldürmeye dayanabilecek mi? Savaş başlasın. Kendisini saldı. Kissy Missy galip oldu. Huggy Wuggy ortada ikiye yararak. Huggy Wuggy sanırım hayır bunu yapamam. O benim sevgilim dedi. Kissy Missy ama hiç acımadı. Aaaa! Ne kadar Kissy Missy. Şimdi ise Kissy Missy ile Büyük Huggy Wuggy. Kissy Missy yine dalmaya başladı. Oha abi bu ne ya? Kissy Missy herkesi yeniyor. Kazanan yine Kissy Missy. Şimdi ise Kissy Missy ve Among Us. Ama bu sıradan bir Among Us değil. Bu Impostor. Fişink! Savaş başlasın. Kissy Missy şu anda durdu. Bu çok öne işlemez ki. Ay kadar şey. Ama bak işlemiyor. Adamın kalbine sapladı bıçağı. Ölsene artık. Kissy Missy şu anda duruyor. Sanırım en son hamlesini yapacak. Bir saniye, öldü mü? Kissy Missy öldü. Bak ya bir de seviniyor. <laughs> Bir de bıçağı sapladı şeyine. Kissy Missy ölmemiş. Sanırım en başında bir rol yapıyordu. Yok. Asıl şimdi öldü. Ve kazanan Impostor. Impostor versus Kaktüs Melon. Impostorumuz bu sefer bıçağıyla değil, silahıyla gelmiş. Orada ise savaş başlasın. Adama işlemiyor. Bak sen şuna. Kaktüs Melon'a hiçbir şey olmuyor. Şu an yere düştü. Sanırım saldırmak için hazırlandı. Vay canına.
Şu anda Kaktüs Melon'un kafası yok. Imposter'ın parçaları bölünmüş. Imposter parçalara bölünmüş. Ama Kaktüs Melon'un sadece kafası yok. Bu yüzden kazanan Kaktüs Melon. Bu sefer Pumpkin'le Corn yarışacak. Ve kim kazanırsa Kaktüs Melon'da savaşacak. Ben Pumpkin'i tutuyorum. Çünkü kendisi aşkı filmi filminin iyi karakterlerinden. Ama Corn'sa kötülerden. Hadi Pumpkin, hadi yaparsın. Pumpkin kazandı. Corn'un kafasının rengi gitti. Pumpkin kazandı. Uhu. İşte bu dostum, ben kazandım. Bir saniye, bir saniye. Corn'dan geçen bölüm ölmemiş miydi? Yani aşkın filmi onuncu bölümde, sezon finalinde ölmemiş miydi ya? Nasıl tekrar geldi? Ya anne. Saman ye. Ben tokum sen ye. Samancının kızıyla evlendiysen bana ne? Daha doymadıysan beni ye. Maymun suratlı ördek götlü. Hadi ben kaçtım. Ben kaçtım. Maymun suratlı ördek götlü sensin, kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin, çok konuşma, dayak yersin. Ay tamam, en iyi sen laf sokuyorsun. Adamın kafası yok oldu. Evet. İşte o beklenen. Pumpkin versus Kaktüs Melon. Savaş başlasın. Kaktüs Melon şu anda hiçbir şey olmadı diyecekken yüzü biraz yeşillenmiş.
Şu anda çiçeklerini saldı. Kaktüs melon nedense. Kaktüs melon kör oldu, göremiyor. Fark ettiyseniz şu anda gözleri sapsarı oldu. Kör oldu. Ama Pumpkin'in burada olduğunu biliyor. Pumpkin saldırıyor. Ve kazanan, bir saniye. Hala ölmemiş. Hadi Pumpkin hadi. Aha aldı, tuttu ve uhu. Ve kazanan Pumpkin. Ve yarışmamızın kazananı da Pumpkin. Evet Pumpkin'cim, sana ödülünü vereceğiz. Evet Pumpkin, işte ödülün. Bir pasta ve mısır. Korn da mısırda. Bu mısırı yiyince kornu yemiş gibi olursun diyecekken lan pastayı ne oldu oha. Önce hangisini yemek istersin? Mısır. Kornu. Nom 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 nom. Oh bitti. Pastayı yiyeyim. Nom. Lan adam bir ısırışında yok etti. Yuh. Bir daha var mı? Al sana elli tane pasta. Ya da yok. elli tane değil, üç tane. Nom nom. Oh. Bir tanesi yere düştü. Nom. Yolla yolla. Havadan yollasana ağzıma. Geliyor. Nom. Nom. Nom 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 nom. Biraz da elma yemek ister misin? Aynen. Nom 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 nom. Biraz daha kor. Evet. Nom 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 nom. Biraz daha pumpkin, yani kendinden bal kabağı. Evet. Nom nom nom. Oha lan. Biraz da melon yemek ister misin? Karpuz. Aynen. Nom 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 nom. Biraz daha ister misin karpuz? Aynen, bu çok güzel. Nom. Şöyle dilimlerini yiyeyim. Nom nom nom. Biraz daha karpuz yolla. Şimdi bir tane elma yolla. Bir tane pasta yolla. Bir tane bal kabağı yolla. Bir tane mısır yolla. Bir tane pasta yolla. Oha Pumpkin, kafan koptu, yeter artık.